Arkadaşlar herkese merhabalar. İsmim Süleyman Koçdemir. Eğitim bilimleri, rehberlik ve özel eğitim dersleriyle video derslerinde birlikte olacağız. İşimiz Yayıncılık ekibi olarak ben hepinize başarılar diliyorum. Bundan sonraki videolarımızda, derslerimizde anlatacak olduğumuz konularla ilgili neler yapacağız, hangi konulardan bahsedeceğiz? Rehberlik ve özel eğitim özelinde düşündüğümüz zaman rehberliğin tanımı, tarihçesi, ortaya çıkışı, rehberlik hizmetleri, rehberlik modelleri, rehberlik türleri, bunlardan bahsedeceğiz. Ardından bireyi tanıma tekniklerini ve örgütlenmeyi konuşup rehberlik hizmetlerini tamamlamış olacağız. Rehberlik hizmetleri tamamlandıktan, bittikten sonra da akabinde neyi konuşuyoruz? Özel eğitim hizmetlerinden bahsedeceğiz. Burada arkadaşlar rehberlik ve özel eğitim hizmetlerinden on tane rehberlik, bir adet de özel eğitim olmak üzere toplamda on bir soru karşımıza gelecek. Ve emin olun eğitim bilimleri içerisinde en kolay, en basit ve herkesin hiç zorlanmadan rahatlıkla yapabildiği konulardan biri, derslerden biri de rehberlik dersidir. Ve ben burada <clears throat> hem ekibim adına hem kendim adıma hepinize sonsuz başarılar diliyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum ve yavaş yavaş rehberlik dersine başlangıç yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, rehberlik derslerinden iki bin on üç yılına kadar yaklaşık on sekiz on dokuz tane soru geliyordu. Fakat iki bin on üç yılından sonra Ö S Y M sınavdaki soru sayılarında bir değişikliğe gitti. Bir de yeni dersler ilave etti. Bu defa rehberlik on sekiz on dokuz sorudan kaça düştü? on soruya düşürüldü. Artı bir adet de özel eğitim sorusu geldi. Hocam sorular zor mudur? Nasıl yaparız? Nasıl olur? Zorlanır mıyız? Asla. Böyle bir şey yok. Her derste, Ö Y T'de, öğrenmede, gelişimde hepsi en kolay derslerdir. En basit derslerdir. Kolaydır, basittir, yapılabilir. Sadece ne yapacağız? Küçük bir çalışma, küçük bir gayret. <clears throat> Sürekli ve devamlı bir çabayla bizim bunun içinden çıkmamız çok kolaydır. Çok rahattır. Hiçbir şekilde korkuya, kaygıya, tedirgin olmaya gerek yok. İşimiz eğitim, işimiz gücümüz ders çalışmak olsun ve bu şekilde yaparsak sürecin sonunda hepimiz varmak istediğimiz, yapmak istediğimiz neyse amacımıza ulaşmış oluruz. Zaten burada bizim hem ekip olarak hem de bireysel olarak amacımız küçük bir şekilde de olsa hedeflerinize, amaçlarınıza dokunabilmek ya da bir anlamda katkı sağlayabilmek diyoruz ve yavaş yavaş dersimize geçiş yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, rehberliğe nasıl başlayacağız? Rehberliğe önce geleneksel eğitim ve çağdaş eğitim tanımlamasıyla başlıyoruz. Çünkü rehberlik hizmetlerinin eğitim öğretim hizmetlerinde yer bulması, yer edinmesi ya da kendine yer edinmeye başlaması ne zaman? Çağdaş eğitim anlayışının uygulamaya başlanmasıyla birlikte olmuştur. Geleneksel eğitimde rehberlik ya da rehberlik hizmetlerinden bahsedemiyoruz. Ne zaman? Çağdaş eğitim anlayışına geçişle birlikte çağdaş anlayışa geçilmesi öğrenci merkezli Eğitim anlayışlarının kullanılmasıyla birlikte rehberlik hizmetleri de eğitim öğretim hizmetleri içerisinde yer almıştır. Onun için ne yapıyoruz? Önce geleneksel eğitim nedir? Çağdaş eğitim nedir? Bunu konuşuyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş rehberliğe geçiş yapacağız. Değerli arkadaşlar, geleneksel eğitim diyelim ve çağdaş eğitim. Şimdi geleneksel eğitim nedir? Çağdaş eğitim nedir? Biz buradan, yani çağdaş eğitimden rehberliğe geçiş yapacağız. Geleneksel eğitimin özelliklerine baktığımız zaman bir, arkadaşlar geleneksel eğitim bir kere öğretmen merkezidir. Geleneksel eğitim bir kere öğretmen merkezlidir. Yani sürecin merkezinde öğretmenin kendisi vardır. Planlamadan tutun uygulamaya, değerlendirmeye kadar süreçte yapılan her şey öğretmenin sorumluluğunda, öğretmen eksenli olarak devam eder. Öğretmen merkezlidir. Öğretmen merkezli olduğu için öğretmen aktif katılımcıdır. Öğretmen aktiftir. Öğrenci, öğrenci pasif. Öğrenci pasiftir. Edilgen diyoruz arkadaşlar. Öğretmen aktif, öğrenci pasif edilgendir. Bir diğeri tek yönlü gelişim vardır. Tek yönlü gelişim vardır. Şimdi tek yönlü gelişim dediğimiz nedir? Öğrencinin sadece bilişsel gelişimi vardır. Yani duyusal, sosyal, devinişsel, yani çok yönlü ve bir bütün olarak gelişme yoktur. Tek yönlü gelişim vardır. Bir diğeri <clears throat> dış denetim esastır. Dış denetim esastır. Şimdi dış denetim dediğimiz nedir? Disiplin dışarıdan bir başkası tarafından kurallar aracılığıyla, öğretmen aracılığıyla yapılır anlamında. Gelenekselciliğin temelinde bu vardır. Öğretmen merkezidir, öğretmen aktiftir, öğrenci pasiftir, tek yönlü gelişim vardır. Dış denetim esastır. Bir diğeri ise amaç konunun, dersin, içeriğin öğretimidir. Amaç konunun, dersin ve içeriğin öğretilmesidir. Ve bundan dolayı da daha çok konu merkezli, içerik odaklı yaklaşımlar kullanılır. Yine aynı şekilde geleneksel eğitimde amaç toplum için birey yetiştirmektir. Toplum için birey yetiştirmektir. Toplum için birey yetiştirmektir. Ama burada şöyle bir şey var. Değerli arkadaşlar, ister geleneksel eğitim olsun, ister çağdaş eğitim olsun, ister uzay çağı eğitim anlayışı olsun. Her zaman eğitimin amacı kişiyi hayata, topluma hazırlamaktır. Sadece burada ne değişir? Hazırlanan ve yetiştirilen bireyin tipi ve özellikleri değişir. Burada toplum için birey yetiştirmek derken bahsettiğimiz nedir? Uyumlu, itaatkar, İyi insan, iyi vatandaş yetiştirme vardır. İyi insan, iyi vatandaş yetiştirme vardır diyoruz. O zaman öğretmen merkezlidir, öğretmen aktif, öğrenci pasiftir, tek yönlü gelişim esastır, dış denetim vardır, amaç konunun dersin içeriğini öğretilmesidir. Yine geleneksel eğitimde amaç toplum için uyumlu, itaatkar, iyi insan, iyi bireyler, iyi vatandaş yetiştirme vardır diyoruz. Şimdi çağdaş eğitimin özelliklerine baktığımız zaman çağdaş eğitime geçildiğinde tepeden tırnağa her şey değişiyor. Öğretmenin rolü, öğrencinin rolü, süreç içerisinde yapılan etkinlikler, kullanılan yöntem, teknikler, her şey baştan ayağa değişiyor. Neye göre değişiyor? Öğrenci ve öğrencinin özellikleri lehine değişiklik göstermeye başlıyor. Bakalım. Geleneksel eğitim öğretmen merkezliyken çağdaş eğitim ne diyoruz? Öğrenci merkezlidir. Her şey öğrenciye göre yapılır. Öğrencinin özellikleri, öğrencinin bireysel farklılıkları, ilgi yetenek alanları, ihtiyaçları ön plana çıkar. Öğrenci eksenli bir eğitim kendini gösterir. Geleneksel eğitimde öğretmen aktif iken çağdaş eğitimde öğretmen ne diyoruz? Öğretmen rehberdir. Unutma. Öğretmen rehberdir. Öğrencinin bilgiye ulaşmasında, bulmasında, keşfetmesinde, yaparak, yaşayarak öğrenmesinde rehberlik ve kılavuzluk yapar. Geleneksel eğitimde öğrenci pasif edilgendir. Çağdaş eğitimde öğrenci aktif katılımcıdır. Aktif katılımcıdır. Yaparak, yaşayarak öğrenir. Etkin katılımcılık vardır. Geleneksel eğitimde öğrenci tek yönlü gelişirken çağdaş eğitimde öğrenci çok yönlü ve bütün olarak gelişir. Çok yönlü ve bir bütün olarak gelişir. Buna da bütünlük ilkesi çerçevesinde düşünmek lazım. Yani öğrencinin hem bilişsel, hem duyusal, hem devinişsel, hem sosyal, hem akademik her yönüyle gelişmesi, geliştirilmesi amaçlanır. Geleneksel eğitimde dış denetim esastır. Çağdaş eğitimde ise iç denetim, yani otokontrol, yani iç disiplin önemlidir arkadaşlar. Otokontrol, iç disiplin önemlidir. Öğrencinin kendi duygu, düşünce ve davranışlarını kontrol edebilmesi vardır. Yani dışarıdan hey tuyt ya da yapmayın etmeyin kuralları etkin bir şekilde işletmek şeklinde değil. Öğrenci kural olduğu için, ceza almaktan çekindiği için, ödül almak için değil, öyle olması gerektiği bilincine, farkındalığına erişmesi önemli olan budur dediğimiz. Geleneksel eğitimde amaç konunun, dersin içeriğin öğretilmesidir. Çağdaş eğitimde ise amaç ne diyoruz arkadaşlar? Öğrenmeyi öğrenmektir. Dikkat edin. Öğrenmeyi öğrenmedir. Peki bu öğrenmeyi öğrenme dediğimiz ne demekti hatırlayın. Buna ne diyoruz? Metabilişsel düşünme. Öğrenmeyi öğrenme becerisinin kazandırılması. Yani kendi çabasıyla bilgiye ulaşabilen, kendi gayretiyle öğrenebilen, Özgür ve özerk bir şekilde kendi başına bilgiye ulaşabilen bireyler yetiştirilmesi amaçlanır. Geleneksel eğitimde toplum için birey yetiştirmek vardır. Çağdaş eğitimde de toplum için birey yetiştirmek vardır. Toplum için birey yetiştirme vardır. Ama burada nasıl bir birey yetiştirme diyoruz? Değerli arkadaşlar, sosyal, girişimci, aktif, özgüveni yüksek bireyler yetiştirme vardır. Özgüveni yüksek birey yetiştirme vardır. Bakın ikisinde de bireyi hayata hazırlama var ama ne değişiyor? Birey tipi değişiyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Evet, geleneksel eğitim öğretmen merkezidir. Çağdaş eğitim öğrenci merkezidir. Geleneksel eğitimde öğretmen aktif, çağdaş eğitimde öğretmen rehberdir. Geleneksel eğitimde öğrenci pasif, çağdaş eğitimde öğrenci aktif katılımcıdır. Geleneksel eğitimde dış denetim esastır. Kurallarla ya da bir başkası tarafından disiplin sağlanırken çağdaş eğitimde iç disiplin, otokontrol esastır. Geleneksel eğitimde amaç konunun, dersin içeriğin öğretilmesi, çağdaş eğitimde ise amaç öğrenmeyi öğrenme, yani metabilişsel düşünme becerisi kazandırmaktır. Geleneksel eğitimde uyumlu, itaatkar, iyi insan, iyi vatandaş, iyi bireyler yetiştirme varken çağdaş eğitimde ise özgüveni yüksek, girişimci, aktif, kendini ifade edebilen, risk alabilen, deneme yanılma yapmaktan çekinmeyen bireylerin yetiştirilmesi vardır. Şimdi gördüğünüz gibi eğitim anlayışı komple değişiyor. Öğretmenin rolü, öğrencinin rolü değişiyor. Süreçte yapılan etkinlikler değişiyor. Değerlendirme kriterleri, ölçüleri değişiyor. Her şey baştan aşağı değişiyor. E peki öğrenci merkezli ve öğrenci eksenli bir eğitim anlayışı içerisinde bizim ne yapmamız lazım? Öğrencinin gelişimini destekleyecek rehberlik hizmetlerini, öğretim hizmetlerini tamamlayacak rehberlik uygulamalarını da sürece almamız gerekiyor. İşte geleneksel eğitimden çağdaş eğitime geçilmesiyle birlikte rehberlik hizmetleri de yavaş yavaş öğretim hizmetleri içerisinde kendine yer bulmaya başlıyor. Şimdi nereden? Çağdaş eğitimden yavaş yavaş rehberliğe doğru geçiş yapacağız. Şimdi ne diyoruz? Çağdaş eğitimin temelleri diyoruz. Tahtayı bir temizleyelim arkadaşlar. Ondan sonra çağdaş eğitimin temellerinden devam edeceğiz. Çağdaş eğitimin temellerinden sonra öğrenci kişilik hizmetleriyle birlikte zaten rehberliğe geçiş yapmış olacağız. Onun için diyoruz zaten rehberliğin ne olduğunu anlayabilmemiz ya da eğitimde nasıl yer bulmaya başladığını görebilmemiz için bizim önce çağdaş eğitimi, önce o eğitimdeki yaşanan değişiklikleri göz önünde bulundurmamız, onu bilmemiz lazım. İşte bunun yolu çağdaş eğitimi anlamaktan geçer. Şimdi arkadaşlar <clears throat> çağdaş eğitim üç ana temel üzerine inşa edilir. Çağdaş eğitimin temelleri dediğimiz zaman çağdaş eğitim üç ana temel üzerine inşa edilir.
Çağdaş eğitim üç ana temel üzerine inşa edilir dedik. Şimdi birincisinde ne var? İkincisinde ne var ve üçüncü temelde ne var? Birincisinde öğretim hizmetleri var. İkincisinde öğrenci kişilik hizmetleri var. Üçüncüsünde ise yönetim hizmetleri. Öğretim hizmetleri, öğrenci kişilik hizmetleri ve yönetim hizmetleri olmak üzere çağdaş eğitim üç ana temel üzerine inşa edilir. Geleneksel eğitimle çağdaş eğitimi ayıran en önemli fark da budur arkadaşlar. Geleneksel eğitimde iki temel vardır. Öğretim hizmetleri bir, yönetim hizmetleri iki. Ama işte çağdaş eğitim modeli öğrenci kişilik hizmetleri boyutuyla geleneksel eğitimden ayrılır. İşte rehberlik hizmetlerinin de eğitim öğretim hizmetlerinde yer bulmaya başlaması öğrenci kişilik hizmetlerinin sürece dahil edilmesiyle birlikte gerçekleşir. Onun için unutmayın, rehberlik hizmetleri de nihayetinde bir öğrenci kişilik hizmetidir diyoruz. Peki arkadaşlar, öğretim hizmetlerinde amaç nedir? Öğrenci kişilik hizmetlerinde amaç nedir? Yönetim hizmetlerinde amaç nedir? Öğretim hizmetlerinde amaç öğrencinin ihtiyacı olan gerekli bilgi, beceri ve donanımı kazandırmaktır. Öğrencinin ihtiyacı olan gerekli bilgiyi, beceriyi, donanımı kazandırmaktır. Yani bir anlamda öğretmektir. Peki öğretim hizmetlerinin sunumundan birinci derecede sorumlu olan kimdir? Akademik kadrodur. Yani öğretmenler olarak bizim öncelikli görevimiz öğretim hizmetlerini gerçekleştirmektir. Öğrencinin ihtiyacı matematikse matematik, tarihse tarih, coğrafya ise coğrafya, işte yabancı dilse yabancı dil, neyse onun öğretimidir. Peki öğrenci kişilik hizmetlerinde amaç nedir? Değerli arkadaşlar, öğrenci kişilik hizmetlerindeki amaç öğretim hizmetlerine dönüktür. Yani bunu da şöyle ifade edelim. Öğrenci kişilik hizmetlerinde amaç öğrencilerin sunulan öğretim hizmetlerinden en iyi şekilde faydalanmasını sağlama ve olumlu öğrenme ortamı hazırlamaktır. Olumlu öğrenme ortamı hazırlamaktır. Öğrenci kişilik hizmetlerinin amacı budur arkadaşlar. Öğrencilerin sunulan öğretim hizmetlerinden en iyi şekilde faydalanmasını sağlama ve bu amaç doğrultusunda gerekli olumlu öğrenme ortamının hazırlanmasıdır. Bakın arkadaşlar, burada şu ifadenin altını çiziyoruz. Olumlu öğrenme ortamı hazırlama. Peki ne demektir? Bakın burada öğrenci sağlık problemi yaşayabilir, öğrenme güçlüğü yaşayabilir, kendini geliştirmek isteyebilir, duygusal sosyal problemler yaşayabilir, her türlü sorun, problem olabilir. Peki bu neyi beraberinde getirir? Öğrencinin yaşadığı bu problemler öğrencinin öğretim hizmetlerindeki verimliliğini azaltır, düşürür. İşte bizim buradaki amacımız nedir? Karşılaşabileceği sorunlara etkili bir şekilde çözüm üreterek hem bu sorunları bertaraf edebilmesine yardımcı olmak hem de aynı zamanda öğrencilerin öğretim hizmetlerinden en iyi şekilde faydalanabilmesine yardımcı olmaktır diyoruz. Peki öğrenci kişilik hizmetlerinin sunumundan birinci derecede sorumlu olan kim? Rehberlik servisi artı akademik kadro yani öğretmenler artı kim var burada? İdare. Çünkü öğrenci kişilik hizmetleri sadece rehberlik servisinin kendi başına sürdüreceği ya da yapabileceği bir şey değil. İlerleyen video derslerimizde rehberliğin ilkelerinden bahsederken orada örgütlü bir şekilde işbirliği dayanışma içerisinde yapılır. Herkesin etkili bir şekilde sürece katılması ve herkesin süreçte etkin bir şekilde rol alması önemlidir. Onun için ne sadece servisin, ne sadece öğretmenin, ne de sadece idarecilerin yapabileceği, başarabileceği ya da üstesinden gelebileceği bir şey değildir. O zaman öğretim hizmetlerinde amaç öğrencinin ihtiyacı olan gerekli bilgiyi, beceriyi, donanımı kazandırmak, öğretmek. Öğrenci kişilik hizmetlerinde amaç öğrencinin öğretim hizmetlerinden en iyi şekilde faydalanmasını sağlama ve bu amaç doğrultusunda varsa olumsuzlukların ortadan kaldırılması, aynı zamanda olumlu öğrenme ortamı hazırlamaktır diyoruz. Peki arkadaşlar, yönetim hizmetlerindeki amacımız nedir? Değerli arkadaşlar, yönetim hizmetlerinde amaç, bakın, hem öğrenci kişilik hizmetleri hem de öğretim hizmetlerine dönüktür. Hem öğrenci kişilik hizmetlerine hem de yönetim hizmetlerine dönüktür. Yani yönetim hizmetlerini kendi başına bir hizmet olarak değerlendirmek değil. Yönetim hizmetlerinin hem öğretim hizmetlerine hem de öğrenci kişilik hizmetlerine dönük özelliği vardır, amacı vardır. Çünkü biraz daha burada işleyiş ve süreç ön plana çıkıyor. İşleyiş ve süreç kendini gösteriyor. Peki yönetim hizmetlerindeki bizim amacımız nedir? Arkadaşlar, yönetim hizmetlerindeki amacımız dediğimiz gibi hem öğrenci kişilik hizmetleri hem de öğretim hizmetlerine dönüktür. Burada amaç hem öğretim hizmetleri hem de D ayrı olacak, unutmayın. Öğrenci kişilik hizmetlerinin sunumu amacıyla sunumu ve sürdürülmesini sağlama, sürdürülmesini sağlama, gerekli personel ve altyapı ihtiyacını karşılamaktır. İhtiyacını karşılamaktır. Yani ne demek bu? Hem öğretim hizmetlerinin hem de öğrenci kişilik hizmetlerinin sağlıklı bir şekilde sürdürülebilmesi, aksamadan devam edebilmesi ya da herhangi bir problemle karşılaşılmaması amacıyla öğretmense öğretmen, materyalse materyal, araç gereçse araç gereç, uygun ortamsa bunların sağlanması konusunda da yönetim hizmetleri sorumludur. Peki yönetim hizmetlerinin sunumundan birinci derecede kim var? Arkadaşlar burada da idare aktif bir şekilde görev alır. Evet, öğretim hizmetleri, öğrenci kişilik hizmetleri ve yönetim hizmetleri. Çağdaş eğitim bu üç temel üzerine inşa edilir dedik. Öğretim hizmetlerinin amaç öğrencilerin akademik olarak ihtiyacı olan bilgiyi, beceriyi, donanımı kazandırmaktır. Öğrenci kişilik hizmetlerinde amaç öğrencinin sunulan öğretim hizmetlerinden en iyi şekilde faydalanmasını sağlamak ve varsa süreçteki olumsuzlukların ortadan kaldırılması ve en iyi şekilde öğrenebileceği olumlu öğrenme ortamlarını hazırlamaktır. Yönetim hizmetlerinde amaç ise hem öğretim hizmetleri hem de öğrenci kişilik hizmetlerinin etkili bir şekilde sürdürülmesini sağlama, izleme, denetleme, gerekli personel, materyal ve altyapı ihtiyacının karşılanmasıdır. Peki değerli arkadaşlar, bu üçünün, yani hem öğretim hizmetleri hem öğrenci kişilik hizmetleri hem de yönetim hizmetlerinin üçünün genel amacı nedir? Değerli arkadaşlar, üçünün genel amacı kişinin kendini gerçekleştirmesidir. Kişinin kendini gerçekleştirmesidir. Bu kendini gerçekleştirme kavramını ilerleyen derslerde zaten ayrıca ele alacağız arkadaşlar. Evet, geleneksel eğitim ve çağdaş eğitimi konuştuk. Çağdaş eğitimin temellerinden bahsettik. Böylelikle ilk videomuzu, ilk dersimizi tamamlamış olduk. Bundan sonraki derslerimizde, videolarımızda neyi konuşacağız? Çağdaş eğitimin temellerinden sonra öğrenci kişilik hizmetleri, rehberliğin tanımı, tarihçesi şeklinde devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde ve videomuzda görüşmek üzere.